Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar sizinle videoyla karşınızdayım. Evet. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi ilk defa bilgisayar ekranı falan her şeyi görüyorsunuz. Windows 10 kullanıyorum arkadaşlar. Belki merak edenleriniz vardır diye söyledim. Şimdi şu an Skype açık. Evet, Skype açık şu anda. Internet Explorer'dan gireceğim arkadaşlar. Birkaç gündür Internet Explorer'dan giriyorum. Çünkü daha iyi ya. Şöyle yazayım bir dakika. Neden bu kadar heyecanlıyım bilmiyorum. Yan hesabımı ben, pardon, ne yan hesabı? Normal hesabım arkadaşlar, ben silmek istiyorum artık. Çünkü yani istemediğim şeyler oldu. Ondan sonra yani öyle şeyler. Hacker'ımın kim olduğunu buldum ama söylemeyeceğim arkadaşlar. Benle onlar arasında gizli. Evet. Şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar, yan hesabım böyle, yan hesabımı bile daha çok sevdim. Oh, her gün 2 tane diamond kazanıyorum. Star VIP'ler, VIP'ler öyle oluyor çünkü. Fazla arkadaşım olsa arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar üst üste gelip duruyor. Vay, yarat ve derecelendi 14 olmuş. Ay, look yapamadım ya. Bir look falan yapayım da. Bugün öylesine sizlerle Movie Star Planet oynayacağız arkadaşlar. Çünkü öyle yapmayı çok seviyorum. Yeni look oluştur tabii ki de. Tabii ki se. Evet. Look 3.
Evet. Yarat ve derecelendirmelere göndereceğim arkadaşlar. Bakalım kaç like alacak. Şimdi tam ekranda oynamam biraz daha iyi olmuştur sizin için. Çünkü yani ne bileyim, merak edenleriniz vardır diye düşünüyorum. Çünkü ben merak ediyorum açıkçası. Şimdi yalan söylemeyeyim sizlere. Şimdi VIP arkadaşlar edinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok sıkıldım yani 26 arkadaş. Neredeyse hiç VIP arkadaşım yok. Şimdi şöyle ekleyelim bakalım. Bilgisayar bayağı bir kasabilir. Çünkü aynı anda video çek. Sonra ne bileyim işte internet falan filan. Evet, bir tanesi kabul etti. Heh, tamam. Şöyle gönderelim. Bayağı bir kişiye. Da şunu bile gönderebiliriz. Ha, yaşasın. Şöyle. Sonra Kartal VIP Club. Vay. Şöyle yazalım. Lütfen ekleyin. Ne olursunuz. Şöyle. Aha, yaşasın. Şöyle beğenelim. Şuna bakın. <laughs> Oh, oh, yeah, get up to way. Get up to way. <laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? Şunun tipe bakın ya. Evet, her neyse. Böyle. Oh. Elite VIP galiba. Baksana mor. Bilmiyorum, öyle gibime geldi. Bu da galiba Elite VIP.
Elit bence daha güzel bir isim arkadaşlar bence. Neden Elif'e geldik ki acaba? Star VIP'de böyle mi oluyor? Galiba, bilmiyorum. Evet. Oo, 6.35. Biraz sizinle uzun bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Oha. Bu kız VIP mi? Oha, inanamıyorum. Bu ne? Heh, tamam. Şöyle 9'la vermiş. Kabul eder inşallah. Ha! O şey değil değil mi? Tamam. Sonracıkma VIP arkadaş eklemek diye kaydedeyim ben bunu. Bu videoyu. Nasıl yapabiliriz? Şu furry'lerden alacağım arkadaşlar. Canım istiyor. Nicki Minaj. O Nicki Minaj değil miydi? Bakın şöyle. Şöyle. Salak saçma şey için. Yani. Şöyle yazılıyor bakın arkadaşlar. Şöyle. Nicki Minaj. Böyle yazılıyor. Her neyse. Çok saçma sapan bir şey için. Evet, VIP arkadaş ekleme keyfisi. Gerçekten. Evet. Oh. Evet. Ay arkadaşlar, şurada e-postayı kaydetmediğim için şey yapamıyorum. Ay bu bana geldi çok. Aa doğru, 2 dakikada imza verebiliyorum. Harika bir şey.
Aynen, Star VIP'ler 2 dakikada bir imza verebiliyor. Bakın göstereyim hatta. Her 2 dakikada. Tamam, o zaman ben bunu geçerim. Normal VIP'de çünkü 15 dakikada bir. Merhaba. Selam. Videodayım. Allah. Şöyle olmasına çok sinir oluyorum arkadaşlar gerçekten. O 9:56. 9:57 falan. Bir dakika. Şöyle. Aa, 2 dakika hadi dol be. Dolduysa verebilirim. Ya. Dur bir dakika, kaç diyor. Yeniden başka bir imza vermek için 1 dakika beklemelisin. Sadece 1 dakika kalmış. Bu 7 oldu mu tamamdır. Evet. Bir şey söylemek ister misin? <laughs> Hadi ya. Vallahi çok sinirime dokundu. Bunda ne diyor? Ha, yeni bir look oluştur, tamamdır. Bunu yapabilirim. Buradan selamlar canım. Şimdi bu like 3 like'a bir şey look oluşturalım. Çok saçma bir şekilde look oluşturabilirim arkadaşlar. Oo, 11.32 çok harika bir şey. Aa, çok güzel. <laughs> Çok güzel. En çok beyaz ve siyah beğendim. Beyaz güzelmiş. Ay şimdi çok saçma bir şey oluşturacağım arkadaşlar. Nasıl ya? Nasıl? Ah, tövbe tövbe. Şunu çıkarsak. Güzel.
Allah 7 dedim. <laughs> Yanlışlıkla. Ne dedi? Tebrik var. Beni VIP yaparsan yüklüğünü uzatır mısın dedim. Sen de söyle uzat. Ben uzatamam ama beni takip edenler uzatabilir. Neyse. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bayağı bir oldu yani. Bu biraz zor yüklenir. Hoşçakalın. Bay bay.